Arkadaşlar selamlar. Sizlere çok güzel bir sürprizim var. Videomuzun içerisinde maçı izlerken rastgele dakikalarda promo kodlarımız olacak ve bunu açıklama kısmındaki linkten sponsorumuzun sitesine şu ekrana ulaşıp burada kullanıp ödül kazanabileceksiniz. Haberiniz olsun. O yüzden videoyu dikkatli izleyin. Ekrana çıkan kodları kaçırmayın derim. Ayrıca de arkadaşlar bir tane çekilişimiz vardı biliyorsunuz. O çekilişimiz hala devam ediyor. Süresi uzatıldı ve son gün bugün. Yani yarın o çekiliş bitecek. Ona da katılmayı unutmayın. Onu da yine açıklama kısmına bırakırım. Şimdiden hepinize iyi şanslar diliyorum ve muhteşem ötesi maçımıza hazırsanız geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. 100 yılın kapışmasıyla karşınızdayım. KİTTY'nin takımı vs Cedric'in takımı videosuna hoş geldiniz. Evet, hem de kendi takipçilerimizden oluşturduğumuz takımlar. Bak. Kapışmaya bakar mısınız arkadaşlar? Şu videoya şöyle rekor bir beğeni gelmez mi? Bence gelir. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Biz de hadi maçımıza odaklanalım. Bu maçı kazanıyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakayım. Ama dur, Kufra buraya girdi. Eyvah kaç. Şimdi akıllarda tek soru. Bu maçta bile bak, turnuva maçında bile ilk kanı alabilecek miyiz? Hadi bakalım. Hayırlısı. Sıkıntı şudur ki Cecilion ve Irithel saflaştır aldı. Zaten gördünüz yani. O birazcık sıkıntı.
立たせてあげる。
Ve yani bana dikkatli oynayacaklardır. Selena banlayalım bir diye konu da geçti. Ama ben banlamayalım dedim yani. Bir zevki olsun dedim. Onlar da sağ olsunlar banlamadı. Şimdi dur. Şey değil mi? Blue'sunu da çalabiliriz ha. Bizim görüş veriyor, bekle. Hadi. Anladı. Eğer alev atışma çalarsam. Ama Kufra çekil ama niye önüne geçiyorsun ki? Neyse tamam, sakin arkadaşlar.
青く染めるのは
İlk kanı kimden alabiliriz onu düşünüyorum açıkçası da. Önce Cecilion'un safını almamız gerekiyor. Şimdi onlar altı oynayabilirler. Biz de şöyle altı doğru yol alalım. Evet, hepsi altta dur.
アビスには悪魔だ。
Bekle bekle bekle. Şuradan bir stun atıyorum. Kafasına oğlum. Tamam, 10 numara safını aldım bak, tertemiz. Onu bir dahaki tutuşumuzda direkt kesiyoruz. Planımız hazır. Vallahi heyecanlandım ha arkadaşlar. Yakaladım Cedric'i. Okey, mid farm aldık. Evet, onlar üste gitmişler, dur. Bak şuraya pustuk takım. Takım.
なぜか月を見て
Bekle bekle. Hazır mısınız?
気持ちになるの。
Yolladım oğlum. Kafasına be. Safı da yok. İlk kan, ilk kan. Yes oğlum be. Görüyor musunuz? Bak bu maçta bile ilk kan alıyoruz. Olay budur. Helal takım. Onu da yakaladım. Vur. Bekle. Isırdım çıktım. Tamamdır. Tertemiz lan. Onu da kestik mi? Tamam, onun da fiskesi yok. Vallahi 10 numara başladık. Go turtle, go turtle. Helal.
なぜか
Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi? <laughs> Oğlum çok iyi lan kapışma.
気になるの。
Vallahi oraya oynayamayız gibi ama şöyle görüş verebilirim. Biz de o sırada Turtle'ı alırız. Bu arada arkadaşlar bu kapışma sponsorumuz Playsel'in desteğiyle gerçekleşiyor. Sponsorumuza da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Ucuza da elmas alabilirsiniz açıklama kısmındaki linkten, haberiniz olsun. Ayrıca bu videoda aralara sıkıştırılmış kodlar olacak. O kodlarla da ödüller kazanacaksınız. Zaten anlatacağım onları. Şöyle bir dürttüm. Yalnız bizimki oradan çıkamayabilir. Ben onu dürtmek için yapmıştım. İşte o bir tık sıkıntı oldu. Olsun. Yine de iyi savaştım. <laughs> En azından ölmeden iyi savaştı yani.
シャドウアビスにおいでよ。
Şey değil mi? Kufrayı keseriz. İntikamını alırız. Kafasını oğlum. Öl. Öl. Helal lan, çok güzel. Helal takım. Hemen intikamımı aldım. Gördünüz mü arkadaşlar? Takipçimin intikamını alırım. Acımam. Kanlı yerde bırakmam lan. Hayırdır lan?
アビスには悪魔だけじゃなく、
Burayı ittirsek ölür müyüz? Aç gözlülük.
もいる。
Aman diyeyim. Oğlum. Oh. Tamam. Kesinlikle şans değil. Yetenek. <laughs> Kesinlikle arkadaşlar. Ben şansa inanmam. Depoları fulle bakayım. Vallahi çok heyecanlı geçiyor şu an. Bir de zorlu geçiyor ha. Sardı. Sarıyor. Bunun devamı gelecek bu arada. Attığınız like'lara göre arkadaşlar ve yorumlara göre yani böyle güzel bir etkileşim gelirse mutlaka devamı gelecek. Haberiniz olsun. O yüzden beğenileri esirgemeyelim. Şimdi. Şu anlık önüne gidiyoruz. Bunu değerlendirmemiz gerek. Hemen aşağı koşalım dur. Geldim geldim. Cellum takım. Bak şimdi. Yolladım oğlum sniper'ı. Kafasına Cedric'in. Bekle. Çok güzelsiniz oğlum. Vur takım. Çok güzel lan. Vur vur. Hadi oğlum. Helal aslanlarım. Vurun. Vurun oğlum. Vurun. Kırın. Parçalayın. Vur vur. Bas bas bas. Helal lan. Oğlum çok iyi oynadık ha. Vallahi var ya arkadaşlar maça bak. Üf. Güzel. Helal olsun be. İşte takipçilerim be. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani lütfen yani arkadaşlar lütfen. Neyse dur şımarma. Ghost'ta. Adam düşürsek güzel olur ama Cedric de bu tarafta. Ah lan. Dikkatli oynuyor. Alfa harbiden dikkatli oynuyor. Beton Emir. Oğlum Nick'i güzelmiş ha. Çalayım mı arkadaşlar? <laughs> Benim eski nicklerime benziyor. Nick'i iyiymiş o yüzden.
目を青く染めるのは
Selamünaleyküm. Ben kaçar. Şimdi sıkıntı şu ki oyun ilerledikçe beyin çok güçleniyor biliyorsunuz. Ve başta dediğim gibi Serhat'ın beyni gerçekten çok iyidir. O yüzden dikkati elden bırakmıyoruz. Şu an 7 skorun 7'sinde de varım. %100 skor katkısı kardeşim. Daha ne olsun ya. Go Turtle. Bizimkine uyarı. Hatta var ya bizimkine ben gidiyorum dur. Onlar büyük ihtimal Turtle'la oynamayacak geri düştükleri için. 6 oynayacaklar. Hemen gidip bizimkine oynayacağım. Bak gördünüz mü? Bekle. Oyunu okuduk. Hadi oğlum. Çok güzel lan, kurtardım. Vallahi kurtardım, süper. Tamam. Gördünüz mü? İşte bir adım öndeyiz. Olay budur. Şimdi dur.
Çünkü base atıyor. Aha bozdu. Bekle.
私が好きな のは イ ケメンだけよ。
Bak izle izle izle. Hop. Tuttum. Yalnız bir şey değil mi? Arkadaşlar hayır. Cedric abi özür dilerim. Abi özür dilerim. <laughs> Mavi çarp atmak yasak ama. Neden mavi çarp atıyorsun abi Cedric? Neyse o değil arkadaşlar. Bizim ADC'yi nasıl kurtardım? Bak nasıl kurtardım ama harbiden çok iyiydi. O da base'ini bozdu. Beni görünce bana güvendi. Güzel oldu. Vallahi maç fenasal geçiyor. Ama late'e gidince onlar güçleniyor dediğim gibi.
アビスの意志よ。
Ya sıkıntı şu, Midaslar bilmem neler artı saflaşlar beni birazcık zorlayacak. Early'e güzel başladık ama gördüğünüz gibi büyü direnci botlara çekilmiş. Midaslar da alınıyor. Yani sıkıntı. Şimdi ne yapabiliriz bu dakikada? Oğlum safını bir alalım. Bas bakayım. Oğlum safı yok mu lan bunun? Şey değil mi? Arkadaşlar. Keseriz ha, bekle. Gel bakayım. Al kafana füze. Tamamdır. Tertemiz bak, safı yokmuş. Hemen affetmedim. Bizimkiler de oraya yargılıyor. Ah lan. Ah tamam öldü, güzel. Bizimkiler fena. Canavar gibi oynuyor arkadaşlar.
入るチャンスは。
Red'ini çalabiliriz Cedric'in bu arada. Bir de bir sıkıntı daha var. Arkadaşlar Cedric benimle o kadar oynadı ki. Benim ne yapacağımı çok iyi biliyor. Böyle bir sıkıntımız var. Mesela bunu yer mi? Yiyor Doğan yakında. Yani görüyorsunuz. Yani o kadar birlikte oynadık biliyorsunuz. O yüzden zorlanıyorum şu anda. Allah buraya toplanıyorlar. Hadi oğlum. Ama bak ben onu beyne atmıştım, önüne geçti. Eyvah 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 eyvah. En azından onu kestim ama çok güzel oynadı Kufra. Gerçekten çok güzel oynadı. Oy, al işte. Al işte. <laughs> Cedric'ten triple kill geliyor sayın seyirciler. Eyvah eyvah. İşte şimdi bittik. Ama sıkıntı yok. Pes etmek yok arkadaşlar. Sakin oluyorsunuz. Sürece güveniyorsunuz. Hadi bakalım. Midi vermeyelim.
もいるのよ。
Adamsın. Midi tutuyor. Güzel. Vallahi biz sesli olmamamıza rağmen iyi iletişim kuruyoruz ha. Ha tuttum. Ama işte şu saflaştır var ya arkadaşlar. Öyle büyük bir sıkıntı ki. Oğlum oha lan. Yavaş lan Cedric. Oğlum vallahi arkadaşlar yargı dağıtıyor. Eyvah eyvah. <laughs> O 3'te 3'ü vermeyecektik. Kötü oldu şu anda. Şimdi midi tutabilir miyim derken evet. Çok güzel gelmiş arkamdan. Harbiden tısladı yani. Tebrik ediyorum. Kötü oldu. Eyvah eyvah. Mükemmel başladığımız maçı şu an iş sıkıntıya girdi ve zorlanacağız. Hadi bakalım, rakip comeback attı. Ama biz de pes etmeyiz Cedric. Biz de öyle kolay pes etmeyiz ha. Sakin olun arkadaşlar. İnşallah alıyoruz. Helal. Bak nasıl tısladı, Amazonya bastı oğlum ya. Ama görüyorsunuz bak. Görüyorsunuz takipçim bile nasıl tıslıyor arkadaşlar. <laughs> İyi, iyi öğrenmiş. Benden tıslamayı iyi öğrenmiş yani. Adamsın.
Şimdi ne yapabiliriz? Maçı nasıl çevirebiliriz? Birazcık safe oynamamız gerekiyor. TF'de pek fena değiliz. Lolita'nın ultisini güzel kullanırsak bir şeyler yaparız ama rakip takımın takım savaşı öyle bir güçlü ki bayağı zorluklar yaşayacağız yani. Şurayı bitirelim. Oraya da bir görüş attım. Şuraya bir bakayım derken Kufra atladı. Eyvah eyvah. Çok iyi oynadı. Eyvahlar olsun. Vallahi Kufra fenasal oynuyor arkadaşlar. Sanırım Lord gitti. Peki bir Lord çalmadık mı? Sanırım çalmadık arkadaşlar. <laughs> Beni oraya sokmazlar çünkü. Ben denesem. Baksana oğlum ya. Kufra canavar gibi oynuyor arkadaşlar. Neyse sakin. Bu Lord'u tutarız. Moral bozmak yok. Tilt olmak yok takım. Comeback atıyoruz. Sakin olun. Buradan oynayabilir miyim? Yok ya. Şu midi itip çıkalım. Evet birazcık geri düştük. Sesli olsak çok daha güzel olurdu işte ama ben sesi açtım arkadaşlar. Bilgisayardan çekiyorum ya Elgato'yla. Direkt bütün ses hoparlöre gidiyor telefonun. Ve her şey yankı yapıyor. Hem bizimkileri rahatsız ediyor hem de benim bilgisayar sesi kaydedememiş oluyor. O büyük bir sıkıntı. Oğlum Kufra ne zaman baksam şov yapıyor. Bu nasıl Kufra kardeşim Cedric? Nasıl bir Kufra getirdin ya sen? Şimdi bu Lord'u nasıl tutacağız? Bekle şöyle bir açıyla atıyorum. Bak tuttum Cedric'i. Bir dakika dur. Yine şöyle yukarılardan atacağım. Çok güzel oğlum. Go go go. Vur takım. Comeback takım. Vur. Bekle oğlum. Haydi. Zhonya bastı lan bekle. Tamam double kill. Bir dakika. Irritant focus. Irritant focus. Bekle bekle bekle. Haydi oğlum sniper. Kafasına be. Gel lan buraya. Alev ateşi. Triple. Vallahi manyak var bekle. Vur. Lan dur. Alfa. Alfa dur. Haydi oğlum. Yes be. Manyak attık sayın seyirciler. Comeback mi? Arkadaşlar işte bu takım. Hadi bakayım enerjileri bas. Geri döndük. <laughs> Hemen redini alalım Cedric'in. Çok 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 buraya gelmeden. Çok çok çok. Oğlum lan oğlum bak rakip Kufra var ya harbi arkadaşlar. Bu ne oğlum? Global Kufra mısın kardeşim? <laughs> Harbiden ha çattık ha arkadaşlar. Vallahi helal olsun, bu videoyu izleyecektir. Eline sağlık. Harbiden eline sağlık yani. Bizim takım acayip ezdi early game'de. Ama gerçekten çok iyi oynadı Kufra. Güzel çevirdiler. Buraya bir görüş attım. Şimdi diğer Lord çıkıyor. Çok dikkatli oynamamız gerek.
月を見ていると
Şurada olabilir misiniz?
苦しい気持ちになるわ。
Değilsiniz. Hadi oğlum. Tuttum. Takım. Takım gör takım. Vur takım. Hadi aslanlarım. Takipçilerim vurun. <laughs> Oğlum çok zevkli lan bu maç. Bekle. Tuttum. Ya ama şu saflaştırı yeter artık. <laughs> <laughs> Gerçekten şu saflar çok zorluyor ya. <coughs> Çok pardon. Eyvah eyvah, bizimkiler de öldü. Orada Cedric'i güzel kestik, güzel yakaladık ama bu sefer de Cedric'in takipçileri halletti. Oğlum çok güzel maç döndü ha. Şu an ama sanırım maç bitti. Bitmeyebilir. Dur bakalım. İnşallah bitmezse comeback yine atabiliriz, bekle. Hadi aslanlarım. Hadi takipçilerim vurun. Tamam tuttu orayı da alttan da farm geldi oğlum. Bitti ya. Neyse olsun. Canımız sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Bitmedi mi lan yoksa? Bitti bitti ya. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Vallahi diyorum çok güzel maçtı. İnanılmaz keyif aldım. Gerçekten iki taraf da çok iyi oynadı. Herkes çok iyi oynadı. Herkesin eline sağlık. Çok iyi kapışmaydı bak. Harbi diyorum yani adına yakışır bir kapışmaydı. Çok hoşuma gitti. Umarım siz de zevk almışsınızdır arkadaşlar. Şimdi ikinci ve üçüncü maçlara geçiyoruz. Hadi bakalım. İyi seyirler. Arkadaşlar evet böyle dedim ama maalesef diğer iki maç içimizden geçtiler arkadaşlar. <laughs> Kafamıza vurdular yani Cedric'in takımı. Şimdi ne yalan söyleyeyim, kafamıza vurdular ama sıkıntı yok. Savaştık da kaybettik arkadaşlar. O yüzden de onları böyle sonuçlarını paylaşayım dedim. Ama ilk maçımız mükemmel ötesiydi. Çok çekişmeliydi. O yüzden onu direkt ben böyle paylaştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Onun dışında da Cedric'in takımının eline sağlık diyorum. Cedric'in de eline sağlık ve kendi takımımızın da arkadaşlar eline sağlık. Ayrıca arkadaşlar bizim takım da kaybetti ama gururumuzla kaybettik lan dedim. Ben de o yüzden gaza geldim, dedim ki istediğiniz kostümleri söyleyin dedim. <laughs> Onlar da söylediler sağ olsun. Bizim takıma kostüm hediye ediyorum ben de her birine. Öyle bir güzellik yaptım, onlara bir sürpriz yaptım. İnşallah hoşlarına gitmiştir. Tekrardan ellerine sağlık diyorum. Umarım sizin de video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha fazla böyle video isterseniz arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Şimdi mükemmel ötesi ikinci bir maça geçeceğiz. Bunu yayında çektim bu arada videoyu. Gerçekten güzel bir maç oldu. Umarım onu da beğenirsiniz. Hadi ona geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Üçüncü ormancı Selena'mı yapıyorum. Arda arda üçüncü. Bir free kill gördüm sanki. İlk kanımı nasıl alırsın lan terbiyesiz. Nereye gidiyorsun Alucard? Kulenin içinde hiç hasar almadı, gördünüz mü? Kafasına kardeşim bizim ADC kesecekmiş. Yok ya. Allah Allah ya. Harika oyun. Gel gel gel. Full agresif. Gel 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 gel. Şşş. Vur vur. Kalkan açacak. Açamadı. Çünkü çok hızlıyım. Hızlı parmaklarım var. Vur takım. Vur takım. Fiske atacak takım. Vur. Arkadan kalkanla işliyor. Güzel. Başarılı. Hemen aşağı koşuyoruz mu? Yok. One man. One man'ları tutamam arkadaşlar. O yüzden devam. Hemen üste gidiyoruz. Ya da mepek mi de stun atıyoruz. Yok. Devam. Durmak yok. Bas. Dur lan. Bir de bir tane daha deneyelim. Franco korkutma adamı. Tamam korkuttum Franco. Şimdi sıra bende. Hop.
髪を青く染めるのはどうも。
Adamın manası yok. Base atıyor. Dedi ki burada durmanın manası yok. <laughs> Çok komik.
Bekleyin, Bloom alıp gelim takım. Çarpımı atıyorum hatta çünkü olay var. Olaylara hızlı katılmak için bazen buff'lara çarpınızı atmanız gerekir. Şuraya doğru da bir stun atıyorum. Kafasına geliyor. Bundan şöyle kayıyorum çünkü ben bir Lancelot'um. Ondan sonra şöyle bir daha kayıyorum, bir daha kayıyorum. Çünkü Lancelot'um. Devam ediyorum. İzleyin. Hop. Bir daha kayıyorum, bir daha kayıyorum. Görüyorsunuz. Bak bir fight'ta kaç kere kaydım. Bana ne? Onu da siz sayın. Her şeyi ben mi sayacağım arkadaşlar? Lütfen.
月を見ていると
Şimdi çarpım yok ama. Bunu kimse bilmiyor. Şu an bundan kimsenin haberi yok. O yüzden sıkıntı yok. Devam. 3 saniye var. Güzel. Hemencik rakip Blue'ya gidiyorum. Eğer adam almadıysa bir saniyede onu alıyorum. İzle. Bak izle. Sayın. 1. Gördünüz? Bir saniye. Çok komiyim. Bugün aşırı komiyim. Komik günümdeyim bugün. O adam W bastı mı? Şöyle bir stun atsam. Oğlum adamı bırakın da tutayım lan. Güzel. İyisiniz takım. Helal takım. Yapıyorsunuz bu sporu takım.
の意志よ。
Hemen redimize geçelim. Redimiz üzülmesin. Ağlamasın. Özür dilerim Red. Aslında seni de seviyorum. Ama Blue'yu daha çok seviyorum.
私のファンクラブに入るチャン
Bunlar bir de vuruyor. Bence de oraya toplanalım. Bir dakika. Şuradan bir stun atıyorum. Arkadan adamın kafasına atarım. Tankı yanındayken adamı tutarım ha. Gel lan buraya. Güzel. Bunu da kes takım. Helal takım. Aslanlarım benim be. Hemen Blue'mu alıyorum. İki Blue birden alırsanız ne olacağını söylememe gerek yok. Hareket hızınız artıyor. Şimdi dur üstüne gidelim, kubaralım. Bak şimdi şuraya doğru. Çok güzel oğlum. Gerçekten tam bir Lancelot'um bu maça. Harbi diyorum, tam bir Lancelot'um. Öylesi görülmedi sayın seyirciler. Frank onu da keseriz. Go go go. Bak sus ve izle yapmışsın. Git onu kes. Çek onu. Çık bir şeyler yap.
可愛い子もいるのよ。
Oğlum o adamın ölmesi lazım ya. Öl lan artık. Tamam ben kestim. Sakin. Oğlum ne oluyor lan bana alev atış falan. Oğlum bak burada sadece alev atışlarını ben kullanabilirim. Şimdi Alucard gelirse sıkıntıya düşeriz ama onun dışında kaşınabiliriz. Güzel kaşındım, güzel zortladım. Başarılı. Vurun takım. Vurun oğlum. Hadi. Helal. Helal lan. Oğlum ölmediler lan. Bizim kimiye bak. <laughs> Oğlum kesti adamı. Helal lan. Oha. Oğlum kimi çok güçlü ha. Vallahi canım çekti. O zaman bir turtle alalım. Ne alaka değil mi turtle'a? Olsun alak biz. Gir bakayım maymun. Maymun o turtle'a gir. <laughs> Şimdi gece gece yapmayın maymun taklidi. Gündüz olsaydı yapardım.
Ondan sonra annem geliyor diyor ki sen maymun musun? Ben de diyorum ki hu hu ha. <laughs> Bir dakika bir dakika ne? Sniper mı atayım? Alın. Siz yeter ki isteyin arkadaşlar, siz yeter ki isteyin lütfen la, ayıp ediyorsunuz ha. Her şey sizin için. Blue'dan kayamadım. Adamlardan 10 kere kayıp Blue'dan kayamıyor. Oynat bakalım. Alucard üzüldü. Zannetti ki yargı dağıtacak. Ama bilmediği bir şey vardı. Bu Selena diğer ormancı Selena'lara benzemezdi. Bambaşka bir Selena'ydı bu. Ama adamın Midas'ının küçüğü var. Minnak Midas'ı var adamın. Kanka ona bir ulti atsana. Gel. Ulti at. Bekleme oğlum. Oraya gelmeyecek. Ulti at. Direkt ulti at ona. Bak yazı yazıyor. Selamun aleyküm. Lan dur. <laughs> Nereye kaydım oğlum ben? <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Öyle bir şey yaşanmadı. Daha önündeki adama kayamıyor. Bir de global bir Selena olmuş. 11 maç atmış. Yazık ya. Harbiden yazık. İnsanda birazcık utanma olur. Gel lan buraya. Öldün kardeşim. Sen de öldün kardeşim. Fiskesi var mı bunun? Arkada Alucard'da bir stun. Yok. O zaman hemen çoğuya. Hemen çoğuya. Nefes almak yok takım. Nefes almak yok. Hop. O ne la öyle? Ne yapıyor la bu çoğu? Öldün kanka. Boşuna çırpınışlar. Yani kaçamazsın. Üzgünüm. Oğlum aslında kudur yazıyoruz ya adamlara. Kubarma yazabiliriz. Ama kubarma tam olarak ne demek onu bilmiyorum. Birisi yazarsa öğrenmiş oluruz. Durun, o blue bana ait. Bir dakika. Bir dakika takım. O blue bana ait. Durun. Blue'nun küçüğünü aldım. Blue'cuk. Ben gidiyorum kendi Blue'umu alacağım. Küstüm. Kim aldı la benim Blue'umu? Karşıdan birisi almış ha. E sen de öldün çoğu. Güzel. Oğlum ne biçim vurduk lan ısırıkla. Helal. Cana bak ya. Oğlum bu Van Van'lara var ya harbiden oyuna girerken bal yükleniyor böyle. Böyle bir balla yıkanıyorlar. Öyle giriyorlar oyuna. Bir can kaçmayan Van Van görmedim. Bir turtle alalım takım. Ya da almayalım, Lord olsun. Bak bak bak. Bak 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 bak. Tut onu, tut onu. Yaptın hareketi. Hadi oğlum koş koş koş. At ultini. Base base atıp keselim onu. Vur. Çarp attım. Güzel at. Ama çarp atmamalıydım. Dur dur dur. <laughs> Çarp atmamalıydım dur. Tamam Alucard yok. Korkumuz yok. Devam ki. Alucard yoksa bak izle. Son vuruşu Q ile yapıyorum.
Oğlum Lord beni zıplattığı için yapamadım arkadaşlar. O zaman Gord'a bir sniper. Hop hop. Hop. Güzel. Bunu da kes. Bunu da kes. Fiskesi var. Fiskesi yok. Vur. Güzel. Gayet başarılı takımcım. Hemen şöyle kuleye vuralım diyeceğim de. Bir dakika. Ah lan. Bir dakika Bloom çıktı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bloom çıktı. Hemen bir Bloom alalım. Ne oldu? Blue'yu mu alacaksın? Yok ya. Allah Allah ya. Öyle bir şey yok. Benim Bloom. Tut onu. Tut onu oğlum. Ah be. Arkadaşlar vanmanları tutmak hiç kolay bir şey değil.
私が好きなのはイケメンだ。
Oğlum durun, öleceğim. Vallahi billahi öleceğim. Ikın. Ikın fiske atacak ıkın. Tamam. Ikınma power. Peki Alucard abim nerede şu an tam olarak? Alucard abim geldi. Alucard abim girer girmez stun'ı yiyor sayın seyirciler, tam bir sniper gibi. Kafasına attım adamın. Oğlum onu da tutuyordum lan. Korkudan W bastı. İyiyiz ya. Oynuyoruz ya bu Selena'yı. Orman almak için dönmedim. Canımı doldurmak için döndüm. Yanlış anlaşılmasın. Hop. Adam her stun'ımı dodge'luyor ya. Ne oluyor? <laughs> Çoğu ulti atamadım. <laughs> Ulan şu an. Dur dur, ulti açtırma. Ulti açtırma. Tamam bekle. Sakin olun, sakin olun. Soğukkanlı. Bağırmayın. Çığlık atmayın takım. GG. Mükemmel bir maç. 10 numara. MVP oluyor sayın seyirciler. Yani dibine kadar hak edilmiş bir MVP. Dominator Selena, Sniper Selena, Tuslayan Selena, Kuvaran Selena. Daha ne olsun la? Daha ne olsun oğlum? Daha ne istiyorsunuz? Buyurun. Ormancı Selena'nın gücü. Bu kadar basit.